Arkadaşlar merhaba. Yanımda Ferdi var, yanımda Emir var ve ben varım. Hoş geldiniz videomuza like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın.
Ee,
Basketbol kapışması yapıyoruz ve video on dakika oluyor.
başlasın. Tamam hadi.
Hadi bakalım. on atış atacağız ikimiz de. onla on atışta kaç tane atabilsin o kadar sayılacak. Egemen birde sıfır yaptı. Devam. birde sıfır.
Sakin Egemen, sakin.
İyi yani.
Odaklan.
İçimden geldi. Atacağım diye.
Egemen'den güzel bir basket geliyor bence.
Olmadı.
Kaç oldu?
üçte sıfır.
üçte sıfır.
Beşte şimdi bir atmaya başlarım.
Skor üçte bitiyor aslında.
Hadi bakalım. Odaklan. Tam hedefine doğru. Sakin bekle.
İlk üç olan on atışta ilk üç olan kazanacak.
Ya! Kaçta? Sıfır.
dörtte sıfır.
Tamam. İnşallah atabilirim. Allah! Ya!
beşte sıfır. Egemen daha üçte bitiyor zaten, döndürürsün.
<laughs> Emir kendi videosunu yapıyor.
altıda sıfır.
Hadi ya. Aa, sakin bir.
Egemen kötü bir performans sergiliyor.
Derin nefes al. Derin nefes. Ah, biraz daha gayret etseydin oluyordu.
Az Egemen'den bence bir iki atış gelecek. altıda sıfır.
Hop!
yedide sıfır.
Ne kaç oldu?
üç atışın kaldı.
Ne?
Tam üç atışın kaldı.
Üç atışın.
Üç atabilirsem inşallah. Bir tane.
Son iki.
İki. İnşallah yine atarım. Allah! Ya!
Ortadan döndü.
Allah Allah.
Son atışı Egemen'e.
Bari
Tamam veriyorum hadi bizden olsun. Acele ediyorum biraz yaklaş. Oradan. Ta, tam oradan. Yaklaş yaklaş. Yaklaş yaklaş.
Nasıl?
İşte var ve yaklaşsan atacaksın.
Son atışı.
Tam orası. Git git lan. Tamam bitti. Sıfırdan sıfır çekti Ege, Emir, <laughs> Egemen pardon. Sıra Emir'de.
Onda sıfır.
Otur sen dinlen biraz. Oo açıldı Emir.
birde bir.
Hayır hayır oraya çıkma kafana çarpar. <laughs>
Topu bana çarptı.
Yapacağım.
At hadi at.
Allah.
İkide bir.
O kadar hiç sevmiyorum. Videolarda başıma bela oldu.
Ben buradan atarım be. Olmadı. <laughs>
Üçte bir.
Olmadı. Bir tane attım. Sadece bir tane atabildi.
Diyorsun. Sen ne yapıyorsun ya?
Bakıyorum tutacağım belki.
<laughs> Düşersin düşer.
Ve dörtte iki.
Dörtte iki mi? Üçte iki.
Dört, beşte üç.
Bu ne?
Vallahi her türlü kazandım. Ama devam ediyor.
Hadi.
Hadi. İşte bu.
Ba. <laughs> Tarzancılık mı yapıyorsun?
Ne?
Tarzancılık mı yapıyorsun?
Aa o ne? Altıda iki. Bu altıda üç.
Allah. Elimden düşüyordu video. <laughs> Kam kam kameraman çok tırt çıktı.
Bak sallıyorum bak.
Kaçta kaç oldu?
Yedi.
Bir mi?
Yedi üç.
Sallıyorum.
Üç mü? Ben üç basketi göremedim. <laughs> Hadi.
Sallıyorum.
Sallama oğlum sallama. Oha. Güzel bir basket.
Sekizde dört.
No. Ya çektim.
Aa.
Başka bir yere çektim.
İsteksiz bir basket geldi. <laughs> Maçı bırakıyor.
Dokuzda dört her türlü kazandım ya, o kadar zor.
<laughs> Ege yine oradan. Egemen iner misin?
Hadi.
Güzel. Güzel.
Hadi yine oradan Egemen.
Ve ilk skoru bir sıfır ben kazandım.
Tamam. Evet, ilk skoru Emir kazandı.
Neden?
Şimdi Egemen bunu kazanırsa uzuyor ama Egemen kazanamazsa kazanan ben oluyorum.
Hadi bakalım.
Ne yapalım?
Egemen mecbur kazanacak. Egemen sen top orada.
Ama elim geçti lan hep şeye. Bunu kesebilir miyiz? Yanlışlıkla şöyle durdu elim.
Çok az kaldı.
Egemen sen biraz daha yakından at bak.
Yakından at, yakından.
Şu üç.
Yaklaş.
Orası iyi.
Yok ya, inat etti, yaklaşmıyor.
Orası iyi baba.
Neden bir tane bile atamadın o zaman?
Neyse. En iyisi burası. Wow. Ben bunu atıyorum.
At sen istediğini at.
beşte sıfır. Egemen sıfırlarla devam ediyor arkadaşlar. Keşke babasıyla ben kapışaydım.
<laughs> Bir dahaki videoda da artık.
Basket. Basket.
Basket mi?
Basket.
Sanki çok basket olmadı gibi geldi ama.
Basket.
Tamam. altıda bir.
Gitti bir tane. Kaç hakkım?
dört hakkım kaldı.
Dört kalmış.
Üç.
Aynen.
Şunu atarsam alacağım.
üçte üç yaparsın. Egemen bir tane atış attı. Ben bir tane bile atamazsam. Egemen.
Attın mı Egemen?
Ben bir tane attım.
Biraz yaklaş yaklaş. Uzak sana orası. Adam kendini profesyonel sanıyor ya. <laughs>
Aa, bu kez yine elinden kaydı.
Son iki atış.
Evet.
iki.
Elinden kaydı ama.
E, yapacak bir şey yok.
Ya! Son.
Tamam, bir tane daha at.
Atarsan bir tane daha gelir. Ona göre. Tutuyorum.
Oo geliyor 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 geliyor.
Hadi. Hazırız. Çok heyecanlıyız.
Geliyor geliyor geliyor.
Anlatamam. <laughs>
Oo.
Ya!
Hadi canım kenara.
Bir dakika.
Yok canım, sabaha kadar burada mı oynayacağız?
Son bir tane.
Tamam hadi.
Hadi bu da bizden olsun.
Ya! Ya!
Kötü atışlar.
Sıra Emir'de.
Oldu mu?
Benim top nerede?
Senin top nerede?
Ben hemen kesti.
Orada gözüküyor.
Nerede?
İleride ileride. Tam ileride. Git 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 git.
Baba.
Efendim.
Attım değil mi ikinciyi?
Attın.
Kaç tane attı şimdi Egemen?
İki tane attı.
Bir tane attım.
Kaç? Tamam.
Sen düştün ya.
Üçte sıfır. Ne oluyor lan? Dörtte sıfır Egemen kazanacak.
<laughs> Ne oldu Egemen?
Lan be.
<laughs>
Ana beşte sıfır. Arkadaşlar gidişat kötü.
Hadi ya, sakin odaklan.
İnşallah rezil.
Bak.
Rezillik.
Son dört atıyorum. İki, üç tane atarsam kazanıyor. Yani bir tane de bonusum var.
Herhalde kazanamayacağım. <laughs> Ahmet. Oo, güzel bir basket.
Bir.
Acı çekerek basket oldu resmen.
Şimdi bu basketi atarsan bir fark ilk maçı ilk oyunu yendiğim için ben kazandım.
Aynen.
Atamazsam hiç burada Egemen uzuyor.
Atamadım.
Ah!
Uzadı.
İki atış daha var, iki atış daha var.
İki atış daha var.
İki atıştan bir tane atarsam oyun benim.
Atamadım.
Ah! Son atış.
Son. Atamayacağım. Ben de.
Diyorsun.
Şimdi iki bir. Hayır daha sonra. Ah! Uzuyor.
Uzuyor mu?
Uzatmalar beşte bitsin ya.
Beşte bitsin hadi beşte. Yaklaş biraz. Ha tamam odaklan.
Vah!
<laughs>
Senin yüzünden hep tavuk. Allah Allah sus sus.
Birde sıfır.
Hadi git at.
Hep tavuğun yüzünden.
Egemen. Birde sıfır.
Hep tavuğun yüzünden de o yüzden.
Hadi hadi.
Ya iki baş bence.
Oo güzel bir basket.
Güzel bir basket. İkide bir. İki tane atar.
Üç oldum.
İkide bir. Nasıl üç? İkide bir miydi?
İkide bir oğlum ya. Üçüncü atıyorsun şimdi.
İkiyim ben.
Tamam at sen, biz sayıyoruz. Oo güzeldi ama direkten önemli. Üçte bir. İki tane kaldı. İki hakkın kaldı hadi. Ne oldu eline?
Evet. Yağmur gel.
Hadi. Bitsin öyle. Bekle Yağmur orada.
Emir'le şu an videoyu çekmek istiyorum.
<laughs> Hadi bir şey olmaz. Hadi. At.
Ama
Oo.
Bitti.
Bitti, sıra Emir'de.
yok bitmedi.
Bitti ya beş tane.
Bitti bitti. Beşte bir miydi?
Lan var sen çok çekiyorsun.
On.
<laughs>
Tamam hadi bir tane daha at.
Arkam dönük attım.
Ya he he. <laughs> Sıra Emir'de hadi.
Beşte bir.
Yağmur sen de kenara gel böyle.
Şöyle yaptım.
Şimdi iki tane atarsam oyun benim.
Evet.
Bir tane atarsam beraber bitiyor.
Aynen öyle.
O zaman öbür tamam bundan.
Bak. <laughs> Yağmur bak.
Bir de sıfır.
Yine atamayacaksın herhalde Emir.
Benim arkasından geldim.
Benim top nerede ya?
Senin top. Son üçlü atışı onunla mı atacaksın?
İkide sıfır aynen.
Ya
Oo güzel bir basket geldi.
bu alanda.
Üçte bir.
Bir, ta bir tane atarsa bitiyor.
Bir tane daha atarsam ben alıyorum.
Aynen. Egemen çık yavrum.
Gerçekten bir tane çıkıyor olabilir.
Çık Egemen.
Aa!
Son atış. Atarsan ben kazanıyorum, atamazsan berabere.
Aynen. Yağmur biraz kenara çık. Abini görsün. Oraya değil, biraz daha kenar, şöyle kenara. <laughs> Ha tamam.
Bak.
Oha basket.
Aynı.
Tamam, videomuz şimdilik bu kadar olsun, tamam mı? Tamam, şimdi başka video çekeriz sonra.
No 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 değil.
Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar videoyla görüşmek üzere.